Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda herhangi bir şey anlatmayacağım bu sefer. Bu videoda değinmek istediğim, anlatmak istediğim konu farklı arkadaşlar. Bakın size şöyle göstereyim. Bazı mesajlar falan aldım. Niye hala yeni videolar falan gelmiyor diye. Çünkü size şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Yeni videoların gelmeme sebebi bu. Çünkü şu anda yeni bir site üzerinde, fan sitesi üzerinde çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi waofan nokta net. Bu siteyi şu anda hazırlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten bitmiş durumda. Bir iki tane küçük eksikliği kaldı sadece. Onları da gidermeye çalışıyoruz. Şu anda bazı tanıdığımız insanlara zaten duyurduk, söyledik. Şu anda sitemiz aktif diye. Onlar da sağ olsun gelip üye falan oldu arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi sitemiz şu durumda arkadaşlar. Şu anda aktif durumda. Size siteden küçük şey yapmak istiyorum, bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü um, bazı arkadaşlar falan bilmiyor sanırsam. Şu üst köşede gördüğünüz gibi giriş yaptığım yerde orada kayıt olma şansınız da var arkadaşlar. Şu şekilde bir site. Birçok konu şu anda burada mevcut zaten. Yavaş yavaş bilgileri de paylaşmaya başlıyoruz arkadaşlar. Um, lütfen kayıt aldıktan sonra şurada gördüğünüz gibi tanışma ve kaynaşma kategorisi var. Buradan konu açıp bize kendinizi tanıtın lütfen. Hangi bölgede, hangi diyarda oynuyorsunuz onları görmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi dediğim gibi ufak ufak bilgileri de paylaşmaya başladık arkadaşlar şu anda böyle. Şu anda gördüğünüz gibi şu üst kısımda yeni konu var. Oraya tıkladığınız zaman bilmiyorum, birçoğu insan galiba formayla kullanmamış ya da kullanmayı bilmiyor. Oraya tıklayıp oradan yeni konu açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde şuraya konu başlığını belirtiyorsunuz. Buraya konunun içeriğini yazıyorsunuz. Alt kısımda şurada da gönder var arkadaşlar. Göndere bastığınız zaman konuyu gönderiyorsunuz. Ee, takıldığınız konular varsa bize bildirin bunları. Ya da yorum yapmak arkadaşlar o kadar çok zor bir şey değil. Gördüğünüz gibi hızlı cevap kısmından şuradan hemen yorum da yapabilirsiniz. Açtığımız konulara en azından bir teşekkür edebilirsiniz. Başka ne diyebilirim? Başka ne anlatabilirim? Dediğim gibi arkadaşlar şu anda bu şekilde sitemiz. Forum sitesi burası arkadaşlar. Videolar da gelecek. Sonra çekip buraya paylaşacağız. YouTube'da paylaşmayacağız. O yüzden e, lütfen buraya üye olun ve tanıdığınız insanları buraya çağırın arkadaşlar. Çünkü sırf ben değil, tanıdığım birçok bölgeden birçok insan var. Birçok iyi oyuncu var artık burada. Hepimiz beraber burada bilgi paylaşacağız arkadaşlar. O yüzden sizden ricam lütfen bize destek olmanız, foruma girip üye olmanız arkadaşlar. Dediğim gibi o kadar zor bir şey değil. E, çok basit bir şey. Bir gün yani bir saatinizi ayırarak, kurcalayarak rahat öğrenebileceğiniz bir şey arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkürler katkısı için. Hepinizi görmek istiyorum arkadaşlar burada bu platformda. Lütfen bana destek olun. Gördüğünüz gibi üstte yazıyor zaten wow, waofan nokta net arkadaşlar sitemizin ismi. Buradan giriş yapabilirsiniz. Hoşça kalın.